Merhabalar, benim adım Ayşe. Bugün Şehir Üniversitesi Camping Kulübü olarak Şile Sahil Kamp'ta ilk kamp deneyimizi gerçekleştirdik. Doğa ortamında gerçekten doğada huzur var denilen kelimenin anlamını öğrenmiş bulunmaktayız. Ve içimde bir kampçı ruhu vardı. Bunu ortaya çıkartmak için sabırsızlanıyordum. Okulda bir kulüp kurarak bunu başardığımı düşünüyorum. Sahil kampı bu konuda çok beğendik. Çok huzurlu ve hani doğal hayatı hissedebiliyoruz burada. Olmasa bile yağmurlu havada da kamp yapılabiliyormuş. Aynı zamanda sadece yaz kampı değil, kış kampı da çok eğlenceli olabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk. Bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Şehir Camping Kulübü olarak yeni açılmış bulunmaktayız bu dönem. Bundan sonra daha fazla etkinliklerimiz de olacak. Okul dışından da talepler alıyoruz. Okul dışından da insanlarla birlikte katılım sağlayabilecekleri etkinlikler planlayacağız. Hepinizi aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Bize bu imkanı sağlayan Sahil Kamp Sosyal Medya ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki aktivitelerimizde tekrardan Sahil Kamp Sosyal Medya ekibini aramızda görmekten mutluluk duyarız.